Son yılların en başarılı günlük dizisi statüsüne sahip olan Kan Çiçekleri dizisi her zaman duygusal paylaşımlarıyla da diğer yapımlara örnek olmaktadır. Son olarak kendi sosyal medya hesabından yapılan paylaşım tüm Türkiye'ni gözyaşlarına boğdu. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Son zamanlarda aldığı kararlarla hayran kitlesini üzen Kan Çiçekleri dizisi, final kararı ile gündem oldu. Özellikle başrol oyuncuları Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel ön plana çıkmayı başarmış ve şu anda Türk dizi sektörünün vazgeçilmez oyuncuları olarak gösterilmektedir. Kan Çiçekleri dizisi resmi sosyal medya hesabında Balıkesir'de bir fabrikada meydana gelen patlama sonucunda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı dilediler. Bu anlamlı paylaşım sonrası tüm hayranlar da bu paylaşıma yanıtsız kalmadılar. Bizler de patlamada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara Allah'tan şifa dileriz. Sizler de bu konu hakkındaki söylemek istediğiniz ne varsa yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Teşekkür ediyoruz.